Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz! Baskılar bizi yıldıramaz! Baskılar bizi yıldıramaz! Baskılar bizi yıldıramaz!
Bizler kamu emekçileri olarak kurulduğumuz günden bugüne fiili meşru, fiili me- meşru mücadele geleneğimiz ve haklar yasalardan önce gelir ilkemizle kurulduğumuz günden bugüne kadar mücadelemiz sürmektedir. Bu ülkede kurulduğumuz günden bugüne çok sayıda cumhurbaşkanı değişti. Çok sayıda başbakan değişti. Hükümetler değişti. Belediye başkanları değişti. Ama Keskin, Tüm Bel Sen'in fiili meşru mücadelesi, direnişi bugüne kadar devam etti. Bugünden sonra da devam edecektir.
İşte sendika, işte KESK! İşte sendika, işte KESK!
Eşit, özgür, demokratik, barış içinde bir arada yaşamayı, bu ülkede yaşayan tüm, tüm halkların bir arada eşit, özgür, demokratik bir şekilde yaşaması için bugüne kadar mücadele verdik. Bundan sonra da mücadele vermeye devam edeceğiz. Ve bugün de yine bir soruşturma olayıyla karşı karşıyayız.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Soruşturmalar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Soruşturmalar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
on Ekim iki bin on beş Cumartesi günü Türkiye'nin dört bir yanından Ankara'ya gelen on binlerce emekçiyle buluştuk. Ancak ülkeyi karanlığa sürüklemeye çalışan güçler tarafından bombalar patlatılarak Cumhuriyet tarihinin en büyük katliamı gerçekleştirildi. Konfederasyonumuz KESK, Cumhuriyet tarihinin bu en büyük katliamı olan on Ekim Ankara katliamında hayatını kaybedenler için on iki on üç Ekim'de ülke genelinde iki günlük grev kararıyla birlikte on iki Ekim günü örgütlü olduğumuz tüm iş yerlerinde anma yapılması kararı almıştır. Bu sebeple Tüm Bel Sen olarak Türkiye genelinde örgütlü olduğumuz tüm belediyelerde temsilciliklerimiz tarafından on iki Ekim günü anma etkinlikleri gerçekleştirilmiş olup genel merkezimiz tarafından gönderilen basın metinleri okunmuştur. Yüzün üzerinde emekçinin hayatını kaybettiği, yüzlerce emekçinin yaralandığı bu katliamı kınamak ve yitirdiklerimizi anmak için Selçuk Belediyesi İş Yeri temsilciliğimiz tarafından da Selçuk Belediyesi Hizmet Binası önünde basın açıklaması yapılmıştır. Basın metnini okuyan iş yeri temsilcimiz Bilgin Keskin'e Selçuk Belediyesi tarafından Cumhurbaşkanı, Başbakan ve hükümeti hedef alan ifadeler kullandığı gerekçesiyle hakkında soruşturma açılmıştır. Ülkemizde daha fazla kan akmasın, çocuklarımız yaşamını yitirmesin, daha fazla acı ve gözyaşı olmasın diye tarihi haftalar öncesinden ilan edilip yasal izinler alınmış barışçıl mitingimize canlı bombalar da ellerini kollarını sallayarak mitingin yapılacağı alana gelmişlerdir. Canlı bombalar ülkenin kalbi başkente kadar gelip katliam gerçekleştirebiliyorsa elbette bunun sorumlusu hükümettir. Canlı bombalar değil, barış talebinde bulunanlar sorgulanmış, hedef saptırılmaya çalışılarak katliamın faillerini, katliamı önlemeyenleri, görmezden gelenleri adeta aklamaya çalışmışlardır.
Katil İŞİD İşbirlikçi A K P! Katil, IŞİD, işbirlikçi A K P! Katil, IŞİD, işbirlikçi A K P!
Korkmayacağız, yılmayacağız. Yitirdiğimiz hiçbir canı, barış için ödediğimiz hiçbir bedeli unutmayacağız ve katilleri affetmeyeceğiz. Durumdan vazife çıkararak savcılığa soyunan Selçuk Belediyesi yetkililerine çağrıda bulunuyoruz. Yüzlerce kaybımızın anmaları, taziyeleri sürerken, hastanelerde yüzlerce yaralımız varken, okuduğu basın açıklamasından dolayı iş yeri temsilcimize bu soruşturmayı açanları kınıyor ve soruşturmanın derhal geri çekilmesini istiyoruz.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber, ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber, ya hiçbirimiz! Bilgi yoldaş yalnız değildir. Bilgi yoldaş yalnız değildir.